Herkese merhabalar. Ben Mustafa Günbaş, çene cerrahisi uzmanıyım. E, bugünkü cevaplamaya çalışacağım soru, eksik olan dişlerimizi neden tamamlamalıyız? Şimdi dişlerimiz, doğal dişlerimiz bizim hayatımızda bir e, fonksiyon, yani yiyip içme, iki fonasyon, yani konuşma, üç estetik anlamda bize yarar sağlar. Dolayısıyla dişlerimiz eksik olduğu zaman öncelikle görüntümüzde problem olabilir, daha sonra çiğnememizde problem olabilir ve e, konuşmamızda problem olabilir. Dolayısıyla e, belki tek diş eksikliği bu tür sorunlara sebep olmayacaktır ama daha ziyade çoklu diş eksikliklerinde dişlerin tamamlanması bu e, açılardan hastanın daha rahat konuşmasını, daha rahat yiyip içmesini, daha rahat gülmesini sağlayacaktır. Teşekkür ederim.